Looking at the Capitol from the west now.
ABD'de eski başkanların ülkenin karşılaştığı ulusal güvenlik sorunları konusunda briefing verilmesi geleneği bulunuyor ve bu görevdeki başkanın yaptığı bir jest. Ancak Biden, CBS News kanalındaki röportajında Trump'a da aynı jestin yapılıp yapılmayacağı sorulduğunda bence yapılmamalı yanıtını verdi.
To reunify the children who are still
Biden buna gerekçe olarak da Trump'ın dengesiz davranışlarını gösterdi. Biden, istihbarat briefingi almasına gerek olduğunu düşünmüyorum dedi.
Tricky room to photograph.
Biden, Trump'ın gizli raporları görmesinde en çok neyden korktuğu konusunda yorum yapmayı reddederken, eski başkanın gizli bilgileri kendine saklayacağına güvenilemeyeceğini kaydetti.
I'm such a nerd, I think I know how many
Biden, ona istihbarat briefingi vermenin ne yararı var? Ağzından bir şey kaçırabilmesinin dışında ne yararı olabilir ifadesini kullandı.
can meet with Congress and sign bills or
İstihbarat briefingleri şu anda tüm eski başkanlara veriliyor. Biden'ın selefine briefing verilmesini reddetmesi New York Times gazetesine göre bir ilk olacak.
and folks for all they did, the military.
Trump 4 yıl süren başkanlığında istihbaratçılarla kavgalıydı ve 6 farklı ulusal istihbarat direktörüyle çalıştı. Eski başkan, istihbarat örgütlerinin Rusya'nın 2016 seçimlerine müdahale ettiği yönündeki raporlarını sorgulamış ve istihbarat şeflerini İran konusunda aşırı pasif ve naif olmakla suçlamıştı.